Yapay zeka sahası bizim için son derece önemli. Bu yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunda Türkiye'de yirmi üniversite yapay zeka alanında Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu ve Bilgisayar Bilişim Bilimleri Fakültesi açmak üzere yetkilendirildi. Bu noktada üniversitemiz de Türkiye'deki bu kapsamda yetkilendirilen yedi üniversite arasına girerek Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu açma hakkını elde etti. Hemen bu kararın ardından çok kısa bir sürede örgütlenerek binamızı, ihtiyaçlarımızı, laboratuvarlarımızı, bilgisayarlarımızı, her şeyi tam kapasite olarak hazırlayacak şekilde Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuzu açtık. Yeni bir binaya ihtiyaç duymadan var olan binalarımız arasında yapmış olduğumuz düzenleme çalışmalarıyla böyle bir noktaya getirmiş olduk. Bu konuda üniversitemize çok kıymetli destekler sunan YÖK Başkanımız Sayın Erol Özvar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Biz bu alanda daha da ileri geçmek istiyoruz. Karabük'ü yapay zeka alanında öncü rol üstlenen bir şehir haline getirmek istiyoruz. Bu noktada çalışmalarımız, hazırlıklarımız, projelerimiz yoğun bir şekilde sürüyor, devam ediyor. Bunu da başaracağımıza inanıyorum. Bir konuda başarılı olmak için önemli olan bazı hususlar vardır. Birlikte çalışma, işbirliği yapma, istişare etme, güven ortamı oluşturma ve geleceğe yönelik projeler üretme yaklaşımı son derece önemlidir. Biz bu sahaların tamamında etkin bir vizyonla çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Yapay zeka, dijitalleşme ve büyük veri gibi alanlar ülkemiz için stratejik bir öneme sahiptir. Son yıllarda bu alanda yaşanan hızlı gelişmeler nitelikli insan gücüne olan ihtiyacı her geçen gün arttırmaktadır. Bu ihtiyacı karşılamak amacıyla Karabük Üniversitesi Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuz kurulmuş ve üniversitemiz bu alanda öncü yükseköğretim kurumları arasındaki yerini almıştır. Yüksekokulumuz Türkiye genelinde sınırlı sayıdaki yedi Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu'ndan bir tanesidir. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında resmi olarak kurulan Yüksekokulumuz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı itibariyle oyun geliştirme ve programlama, yapay zeka operatörlüğü, ön yüz yazılım geliştirme programlarında öğrenci almış ve eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır.
Karabük Üniversitesi sensin sen. Sosyal bilim dersen ki sağlık dersen. Hayırlı uğurlu olsun. Burası da otuz kişilik değil mi?
Evet hocam, burası da otuz kişilik.